Tamam. Seni tuttum işte. Başardık Clara.
Evet, başardık ama belki de bir rüyadır bu.
Hayır. Hemen bir mektup yazmalıyız. Büyük babama da söyleyelim.
Evet, sen söyle.
Kendiliğinden bile durabiliyorsun. Büyük baba, büyük baba gel sana bir şey göstereceğim. Çabuk gel hadi büyük baba. <laughs> Hadi gel bak. <laughs> Bak.
Clara.
Clara yalnız ayakta durabiliyor artık.
Fakat daha yürüyemiyorum.
Çok sevindim.
Bunu hiç tahmin eder miydin?
İnanamıyorum. Düşündüğümden de çabuk oldu. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Seninle gurur duyuyorum Clara.
Şu an çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. <laughs>
Hayır kızım, bize teşekkür etmene hiç gerek yok. Bunu sen tek başına başardın, öyle değil mi?
Şimdi değil. Beni bırak. Biraz daha kalmak istiyorum. Gerçekten doğru mu denemeliyim. Çünkü inanamıyorum. Oturduğum zaman bir daha kalkamamaktan korkuyorum.
<laughs> Korkmana gerek yok. Bir kez kalktın, artık hep yürüyeceksin kızım.
Umarım, umarım dediğin gibi olur. Yalnız her şey çok farklı görünüyor. Bana göre alışılmamış ve yabancı. Çok büyük görünüyor. Yere bakmaktan bile korkuyorum. Çünkü birden benden uzaklaşıyor her şey.
Aa, çok garip. <laughs> Bence çok yakın.
Bu Peter.
<laughs> Ne diyeceğini çok merak ediyorum. Onu işleteceğiz. Uhu!
Merhaba Peter, dönmene çok sevindim.
Merhaba Peter, dönmene sevindik.
Merhaba Clara.
<laughs>
Bir gelişme var mı?
Ah, üzgünüm Peter, hiçbir şey yok.
Peki neden kıkırdıyorsun? Çalışmaya devam etmelisin. Üşütmüş.
Hadi şimdi tam sırası. Hadi çabuk ol.
Peter!
Aa, aman tanrım. Oh. Oh. İnanamıyorum.
Şaşırdın mı Peter?
Evet. <laughs>
Sakinleş Peter, bağırıp durma.
<laughs> <laughs>
Aa, affedersin.
Biraz oturmalıyım galiba ben.
Seni anlıyorum. Gel.
Böyle iyi, teşekkür ederim. Hala inanamıyor gibisin.
Aslında evet.
Peter! Acele etmezsen keçiler sensiz dönecek buraya.
Hoşça kalın.
Hoşça
Güle güle.
Yarın görüşürüz.
kal. Güle güle.
Yarın sakın gecikme Peter. Ne düşünüyorum biliyor musun Heidi? Büyük annemi mektubu okurkenki halini düşünüyorum. Hı? <laughs> Sevincinden ya ağlar ya da odanın ortasında dans eder, değil mi?
Bence bir şey yapmayıp çok şaşırırdı.
Ah, büyük annem mi şaşıracak? Hayatta olmaz, ona göre değil şaşırmak. Bence dans edecek.
Belki de sen haklısın.
Dur bakalım. Ayağa kalktığımı yazmayacağım. Yürümeye başlayınca söyleriz, tamam mı Heidi?
Ne? <laughs> Bunu yapabilir miyiz?
Sonra sürpriz yaparız. Onu işletiriz.
Daha neler?
Evet Heidi. Öğrendiklerinde yüzlerini görmek istiyorum. Harika olacak.
Sol bacak, sağ bacak, sol bacak, sağ bacak, sol bacak, sağ bacak, sol bacak, sağ bacak.
Sol bacak, sağ bacak, sol bacak, sağ bacak.
<laughs> Düzenli adımlar. Kendini sakın yorma kızım.
Günaydın.
Günaydın Peter.
Peter bak ne yapıyoruz?
Herkese günaydın. Kesin olarak ne zaman bizimle yaylaya geleceksin Clara?
<laughs> Biraz daha sürer. Benim için bir iyilik yap ve yerime geç.
Zevkle.
Sen tam uygun boydasın Peter.
Benimle olduğundan daha iyi olacak.
Hadi.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.
1, 2, 1, 2, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
Giderek iyileşiyorsun. Eminim acımıyordur değil mi?
Hala çalışıyor musunuz? Kendinizi bu kadar çok yormayın ama hiç iyi değil.
2. Hayır büyük baba, biraz daha, gerçekten yorulmadım.
Yorgun değiliz gerçekten.
1, 2, 1, 2.
Düzenli bir şekilde devam et şimdi.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Çok güzel.
Haydi!
Ne? Peter geldi.
Bu sefer akşam geldi.
Burada ne işin var senin?
Yine mi geldin?
<laughs> Suç onun. Benden kaçıverdi. Bu yüzden peşinden koşmak zorunda kaldım.
<laughs> Kuyruklu yalan. İtiraf et, merak ettin değil mi?
Ben de merak edeceğim. Asla.
Evet, merak ettin. Ne yaptığımızı görmek istiyordu, ondan geldi.
Peki öyleyse görsün. 1, 2, 3.
Buna ne diyorsun Peter?
Harika. Bunu hiç düşünmemiştim.
Peter!
Evet.
Keçileri yine yalnız mı bıraktın ha?
Lütfen azarlama. Onun bir suçu yok büyük baba. O da görmek istedi.
Evet.
Peter, sabırsızlığını anlıyorum fakat sürü daha önemli. Hadi git.
Tamam.
Koş. Koş hadi, Şiverli ve Yumaş'a dikkat et.
Gidiyorum. Bunu biliyorum. Sakın pes etme Clara. Yine geleceğim.
Hiç merak etme, daha pes etmem.
İnanamıyorum. Biraz gelişme kaydetmeliydi. Haftalar oldu. Üstelik gözlerimle görmüştüm. Yürüyebiliyordu. Bunu kanıtlamıştı hepimize.
Bugün yazacağım. Yürüyemediğine zaten inanmıyordur.
Hayır, sakın yazma Heidi. Henüz yürüyemiyorum biliyorsun.
Öyleyse ne yazayım Clara?
Şöyle yaz. Clara her gün deniyor fakat henüz yürüyemedi.
Hayır, yeter artık. Dayanamıyorum ben.
<laughs> Dediğimi yap lütfen. Onun için daha büyük sürpriz olur.
Pekala. Her gün canla başla çalıştığını ve eğlendiğini yazacağım.
Bunu yutmaz ki. Çalışırken eğlendiğime asla inanmaz.
Hadi söylesene.
Tekerlekli sandalye attığımızı söylesek nasıl olur peki?
Peki buna inanır mı?
Eminim inanır. Tekerlekli sandalye paslandı ve attık deriz, olur biter. Bunda inanmayacak bir şey yok ki, öyle değil mi büyük baba?
Hı hı. Bir şeye şaşırıyorum. Artık hiç kızarmıyorsun.
Yüzüne bakmak zorunda kalsam kızarırdım belki. Neyse ki büyük annem çok uzaklarda.
Hı hı. Bir şey yazmayacağım.
<laughs> Tekerlekli sandalye masalına inanmaz. Tamir edeceğimi biliyor.
Peki. Ben de tekerlekli sandalye paslandı derim o zaman.
Tekerlekli sandalyeyi hemen atmayacağız. Sadece saklayacağız.
<laughs> Çok iyi.
<laughs>
Tekerlekli sandalyesiz rahat mısın?
Evet, <laughs> yalnız farklı tabii.
Çok yavaş. Tamam. 1, 2, 1, 2.
Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Yavaş ol. Evet. 1, 2, 1, 2, 1, 2.
<laughs> Daha kolay oluyor artık.
Biliyorum.
Aa! Bacaklarım daha fazla dayanamadı ama.
Sandalyeyi sakladığımız için yapabildin, öyle görünüyor.
Hadi şövalyeyi hazırlanın.
Ben keçileri karşılayayım. <laughs>
Günaydın Heidi, günaydın Clara.
Hala deniyorum Peter.
Çok güzel.
Bu sabah tekerlekli sandalyeyi bile sakladık, biliyor musun?
Bence çok iyi olmuş.
<laughs> Bence de.
Akşama görüşürüz. Güle güle, geç kalma sakın.
Güle güle, sakın geç kalma. Güzel. Çok daha iyi. Çok güzel. Aferin sana.
Elimi bırak artık Heidi. Bilmiyorum ama kendim denemek istiyorum biraz da.
Ya. Emin misin?
Evet, hadi bırak.
Clara, dikkat et.
Henüz çok erkenmiş. Olur sanmıştım.
Ne fark eder ki, daha çok erken.
Evet, süt var mı?
Tabii ki, hemen getiririm. Bekle, olur mu?
Biraz da kendi kendime denesem iyi olacak. Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Haydi başardım. Tek başıma yürüyebiliyorum. Haydi gel de gör. Bir, iki. Ah, ah, dengemi sağlayamıyorum. Haydi. Haydi. Ah, başım dönüyor.
Olamaz Clara. Büyük baba gel. Clara neyin var? Konuşsana Clara. Yoksa bacağını mı kırdın? İnanamıyorum. Eskisinden çok mu ağrıyor? Çok mu ağrıyor? Söyle.
Clara, ne oldu kızım? Bir yerin mi ağrıyor? Söyler misin?
Olamaz.
Ne oldu böyle? Kendine gel. Hadi kızım.
Korkuyorum. Çok korkuyorum.
Peki neden?
Ben de merak ediyorum. Süt almaya gittiğimde çitteydi. Kendi başına yürümüş olmalı.
Evet, doğru.
O halde hiç korkmaman gerekir kızım.
<laughs> Kutlarım Clara. Bunu duymak istemiyorsun.
Clara düştüğü için korkmuş olmalı.
Şimdi ne olacak?
Bugün yeterince çalıştınız. Abartmamak gerekiyor.
Tamam.
Hadi gel. Ne? Bu güzel havada evde mi oturuyorsunuz? Kendini iyi hissetmiyor musun Clara?
Bugün dışarı çıkmak istemiyor.
Büyük baba, beni yukarı çıkar. Uyumak istiyorum. Çok yorulmuşum. Lütfen.
Nasıl istersen. İyi uyu Clara.
Tamam, uyuyacağım. Her zamanki gibi harika.
Buna inanamıyorum. Hiçbir şey içmedin.
Bugün istemiyorum. Çalışmadığıma göre karnım da acıkmamıştır, öyle değil mi?
Çok az bir şey kaldı. Gayret. Evet. Oh! Dayan. Dayan Clara, evet. Tamam. Evet.
Çok garip davranıyor. Her şey harikaydı. Birden isteğini kaybetti büyük baba.
Evet, Clara'nın biraz dinlenmesi gerekiyor. Onu rahat bırak. Hiç dinlenemedi daha kızım, hiç.
Hı hı. Ama yine de garip buluyorum.
Her şeyin bir günde olup bitmesini bekliyorsun Heidi. Onu rahat bırak lütfen.
Hayır. Oh! Ah! Şimdi ne yapacağım?
Bu ses de ne böyle?
Clara! Olamaz. Orada ne yapıyorsun? Oraya kadar yürüdün mü?
Clara, lütfen ağlama. Sevinmen gerekir. Lütfen Clara, baksana bu kadar yürümüşsün işte. Büyük baba sence neden ağlıyor ha?
Onu kırdım. Tekerlekli sandalyeyi kırdım. Onu bayırdan aşağı ittim. Her şey bitti. Her şey bitti.
Hiçbir şey bitmedi. Asıl her şey yeni başlıyor. Lütfen ağlama kızım. Ne düşündüğünü, neler hissettiğini biliyorum. Sanırım her şeyin eskisi gibi kalmış olmasını istiyorsun. Sadece biraz cesaretini yitirdin. Hemen geçer bu da. Dinle. Bunu da atlatırsak her şey çok hızlı değişecek.
Her şeyi yanlış yapıyorum ben.
Her şey yolunda kızım.
Hayret, niye bana haber vermediniz?
Neden öyle put gibi duruyorsun?
Evet, burada rahat edersin.
Aa, bugün tatil mi?
Evet, öyle sayılır. Bakın, gökyüzünde kartal var.
Aha.
Bana yardım eder misin Peter?
Ha?
Haydi sen de lütfen.
Tabii ki. Burada ilk kez ayakta duracaksın. Hazır ol. Hadi.
<laughs> Her şey öyle büyük görünüyor ki dağlar eskisinden çok daha büyükler.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Şuraya bakın.
<laughs> Harika.
Böyle yürüyebildiğine göre yakında koşmaya başlarsın.
Yavaş.
Başardım. Onu kopardım. Ben Clara bu çiçeği kopardım. Bunu büyükanneye yazmalıyım.
<laughs>
Sonunda beklenen an geldi. Heidi ve Clara büyükanneye gelmesini söylediler. Büyükanne de hemen geleceğini bildirdi. Fakat çocukları mutlu eden bir şey oldu. Clara'nın babası Bay Sesemann da geldi. Clara'nın sürprizi tam hayal ettiği gibi bir sonuç vermişti. Fakat bu veda anlamına geliyordu. Yaz ayları geçmişti. Clara artık evine dönecekti. Peter bile ağlamamak için kendini zor tuttu. Gelin isterseniz bunu da bir sonraki bölümde anlatalım.